Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde üslü ifadeler konu tekrarı yapacağız. İlk olarak 5. sınıftan bir hatırlatmayla başlayalım. Bir sayının kendisiyle çarpımını o sayının karesi şeklinde ifade ediyorduk. 3 ile 3 sayısını çarpıp 3'ün karesi şeklinde, yani 3 üzeri 2 şeklinde ifade etmiştik. Veya bir sayının kendisiyle 2 kere çarpımını o sayının küpü şeklinde ifade etmiştik, hatırlayın. 5 sayısını kendisiyle 2 defa çarpıyorum ve 5'in küpünü elde etmiş oluyorum. 5 üzeri 3 şeklinde yazdığımızı hatırlıyoruz. Bunun dışında bir hatırlatmamız daha olacak ki bir not da vermiş olalım. Çarpma işlemi yapılırken şu çarpım sembolünü kullanmaktansa bundan sonra nokta sembolünü kullanmaya alışalım. Böylelikle işlemlerimizi daha rahat, uzun uzun göstermektense daha kısa, daha rahat bir şekilde göstermiş olacağız. Böylelikle hatırlatmamızı ve notumuzu verdikten sonra 6. sınıf konusu olan üslü nicelikler, üslü ifadelere başlayabiliriz. Açıklamamızı okuyalım. A bir sayı, N bir pozitif tam sayı olmak üzere N tane A sayısının çarpımını A üzeri N ile göstereceğiz. Dikkat edin, A sayısı aralarında nokta kullanarak çarpma işlemi ifade edilmiş burada. A sayısı yan yana N tane yazılarak çarpılmış ve A üzeri N ifadesi elde edilmiştir arkadaşlar. A üzeri N de artık bizim için bir üslü sayı demektir. A üssü N diye okunur veya A üzeri N şeklinde okunabilir. A'nın N kuvveti şeklinde okunabilir. Okumalarda problem yok. A dediğimiz taban, N dediğimiz bizim üssümüz yani kuvvetimiz olacaktır. Üslü ifadeleri bir de şöyle de açıklayabiliriz. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa yoldan gösterimi. Düşünün. Örnekte ne var? 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. 4 tane 5'i yan yana çarpmış. 5 üzeri 4 şeklinde göstermiş. Yani ben buradaki ifadeyi uzun uzun 5 üzeri, işte 4 defa 5'in çarpımı şeklinde göstermektense ne yaptım? Daha kısa bir şekilde gösterdim. 5 üzeri 4 şeklinde ifade ettim. Okunuş açısından da 5 üssü 4 veya 5'in 4. kuvveti şeklinde de okuyabiliyorsunuz. Birazcık birkaç örnekle üslü biçimde yazmayı gösterelim isterseniz arkadaşlar. 5'in karesi ve 5'in küpü, yani küp ve kare gösteriminden bahsetmiştik zaten. Ondan mesela bahsedelim.
Diyelim ki 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Kaç tane 10'u yan yana çarptık biz burada? 4 tane 10'u yan yana çarptık. Demek ki bunun gösterimi neymiş? 10 üzeri 4 veya 10'un 4. kuvveti. 13 sayısını çarpmış olsaydık yan yana 3 defa. 13 çarpı 13 çarpı 13. Nasıl gösterecektik kısa yöntemle? 13'ün küpü 13 üzeri 3 şeklinde gösterecektik. Birkaç örnekte işlemlerin sonucunu hesaplamak için verelim isterseniz. Mesela 3 üzeri 4 üslü ifadesini alalım. Ne demek bu? 3 sayısını yan yana 4 defa yaz, çarp demek. 3 ile 3 çarptım 9. 9 ile 3 çarptım 27. 27 ile 3 çarptım 81. Demek ki 3 üzeri 4 81 demekmiş. Bir tane daha. 6'nın küpünü hesaplıyoruz. Ne demek bu? Yan yana 3 tane 6'yı yaz ve çarp demek. 6 kere 6 36. 36 ile de 6'yı çarpacak olursanız 6'nın küpü ne olarak geldi? 216 olarak geldi. Böylelikle işlemlerin sonucunu da nasıl hesaplayacağımızı görmüş olduk. Birkaç tane özel durumumuz var. Bu özel durumları bilmeniz gerekiyor. Sorularda çok sık karşınıza çıkacaktır. Birincisi şu. 0 hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ne demek bu? A sayısı sıfırdan farklı olmak üzere A'nın kuvveti 0 olduğunda her zaman sonuç 1 olmak zorundadır. Örnek verelim. 3'ün sıfırıncı kuvveti 1'dir. 7'nin sıfırıncı kuvveti 1'dir. 99'un sıfırıncı kuvveti 1'dir. Her sayının sıfırıncı kuvveti 1 olmak, 1'e eşit olmak zorundadır. İkinci olarak bütün sayıların birinci kuvveti sayının kendisine eşittir. Ne demek bu? A üzeri 1, A sayısından gidelim. Her zaman kendisine eşittir. Çünkü mantık olarak da zaten ne diyor? Bir tane A'yı yaz demek istiyor kuvveti 1 olduğunda. Örneklendirecek olursak 8'in birinci kuvveti 8'e eşit. 16'nın birinci kuvveti 16'ya eşit. İşte 100'ün birinci kuvveti daima kendisine yani 100'e eşittir. Üçüncü olarak, üçüncü bir özel durumumuz. 1'in tüm kuvvetleri yine 1'e eşittir. Ne demek istiyoruz? 1'in ben üstüne ne yazarsam yazayım sonucun 1 gelmesinden bahsediyoruz arkadaşlar. 1'in küpü mesela. Bu ne demek? 3 tane 1'i yan yana çarp demek. 1 kere 1 1. 1 ile çarpsam bir daha yine 1. Demek ki ben 1'in kuvveti ne olursa olsun 1 sonucunu bulacakmışım. 1'in kuvveti 2020'de olsa her zaman sonucu 1 olarak gelecek.
Üslü ifadelerdeki en önemli noktalardan bir tanesi de aslında onun kuvvetleri. Biraz da onun kuvvetlerinden bahsedelim. Şöyle diyeceğim. Onun kuvveti olan sayıları ifade edebilmek için birin sağına onun kuvvetindeki sayı kadar sıfır yazıyoruz. Ne demek istiyoruz? Mesela 10'un karesi desem. Ne demek bu? 10'u iki defa yan yana çarp demek. 10 çarpı 10'dan 100 geldi. Sağına kaç tane sıfır ekledik? Dikkat edin. 2 tane sıfır ekledik. Yani kuvvet kadar sıfır ekledik. 10'un dördüncü kuvveti olmuş olsaydı ne yapacaktık? 1'in sağına 1, 2, 3, 4 tane sıfır eklemek durumunda kalacaktık. İkinci bir bilgi. 10'un kuvveti olarak ifade edilen sayıların basamak sayısı da kuvvetin bir fazlasına eşit. Hemen gösterelim. 10'un karesi nedir? 100'dür. Kaç basamaklı bir sayı bu? 3 basamaklı bir sayı. Yani kuvvetin 2'nin bir fazlası. 10'un dördüncü kuvvetine baktık. Bakıyorum kaç basamağım var? 1, 2, 3, 4, 5 basamağım var. Yani kuvvetin bir fazlası bana direkt basamak sayısını veriyor. O halde bir örnek. 10 üzeri 6'yı düşünün arkadaşlar. Birden sonra kaç tane basamakta 0 olacak? 6 tane basamakta 0 olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayımızı oluşturduk. Toplamda kaç basamağım olacak peki? 6 artı 1'den 7 basamaklı bir sayım olacak. Veya tersten gidelim bu sefer. 100 milyon sayısını düşünelim. Kaç tane sıfırım var? Toplamda 8 tane sıfırım var. O halde ben bunu üslü şekilde yazmak istersem 10 üzeri 8 derim ve toplamda 8 artı 1'den 9 basamaklı bir sayı oluşturmuş olurum arkadaşlar. Bu da onun kuvvetleriyle ilgili hatırlatmalarımızdı. Bu hatırlatmalara bir de sıralama konusunu ekleyelim. 4'ün karesi ile 4'ün küpünü sıralayalım. Hiç bilgi vermeden önce bir sıralamamıza başlıyoruz. 4'ün karesi için 4 ile 4'ün çarpımından 16'yı bulduk. Tamam. 4'ün küpü için 4'ü 3 defa yan yana yazıp çarpıyorum. Yani 4 kere 4 16, 16 çarpı 4'ten 64'ü buldum. Şimdi sayıları biliyorum ben. Nedir bu? 64 kesinlikle 16'dan büyüktür. Yani ne çıktı arkadaşlar? 4'ün küpü 4'ün karesinden büyük çıktı. O halde hemen yan taraftaki bilgime koşup bakıyorum. Birden büyük üslü sayılarda sıralama yapılırken tabanlar eşit ise üssü büyük olan daha büyüktür. Kural basit. Tabanlara baktım. İkisinde tabanında ne var? 4 var. Hangisi daha büyük olmalı? Kuvveti büyük olan daha büyük olmalıdır diye sıralamamı yapıyorum. Buna bakacak olursak aşağıdaki etkinlikteki sorularımızı da çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Kuralımız belli çünkü.
Baktım. A seçeneğinde 7 üzeri 6, 7 üzeri 4. Tabanlar eşit mi? Eşit. Kuvvetlere bakıyorum. 6 4'ten daha büyük olduğuna göre 7 üzeri 6, 7 üzeri 4'ten daha büyüktür şeklinde sıralamamı yapıyorum ve büyük sembolümü koyuyorum. B şıkkına geçtim. 6'nın küpü var. 6'nın 7. kuvveti var. Tabanlar aynı. 3 7'den küçük olduğuna göre küçük sembolümü yerleştiriyorum. Çünkü 6'nın küpü 6 üzeri 7'den küçüktür diyorum. Geçtim C seçeneğine. 3 üzeri 8, 3 üzeri 5 verilmiş. Tabanlarım aynı. Birinin kuvvetinde 8, diğerinin kuvvetinde 5 var. 8 5'ten büyük olduğuna göre 3 üzeri 8, 3 üzeri 5'ten büyüktür diyorum. Yine büyük sembolümü yerleştiriyorum ve D seçeneğine geldim. 1 üzeri 4, 1 üzeri 9. Az önce bir bilgi vermiştik, hatırlıyor musunuz? 1'in 4. kuvveti, 1'in her kuvveti neye eşitti? 1'e eşitti. 1 üzeri 9 da o halde 1 demekti. Yani 1 üzeri 4 ile 1 üzeri 9 birbirine eşit ifadelerdi. Burada da aralarına eşit sembolünü vererek sıralamamızı yapmış oluyoruz. İkinci bir durum, ikinci bir özellik. Ya tabanlar aynı değil de kuvvetler aynıysa. İlk olarak 5'in karesi ve 3'ün karesinden bahsedelim. 5'in karesi demek 5 ile 5'in çarpımından 25. 5'in küpü, 3'ün karesi 3 ile 3'ün çarpımından 9 demektir. Ben neyi biliyorum? 25'in 9'dan daha büyük bir sayı olduğunu biliyorum. O halde 5'in karesi büyüktür 5'in küpü olarak geldi. Hemen gittim yan taraftaki bilgime, bakalım bana ne açıklıyor. Birden büyük üslü sayılarda sıralama yapılırken üsler eşitse tabanı büyük olan daha büyüktür. Kontrol ettim sayılarımı. Yapıyorum. Tabana göre yapıyorum. Tabanı büyük olan daha büyük olacaktır. O halde 5'in karesi 3'ün karesinden büyüktür. Hemen örneklerimize bakalım bu anlamda. A seçeneğinde 3'ün 5. kuvveti, 2'nin 5. kuvveti verilmiş. Neler eşit? Üsler eşit. Tabanı büyük olan daha büyük olacak. 3 2'den daha büyük olduğuna göre 3 üzeri 5, 2 üzeri 5'ten daha büyüktür diye sıralamamı yapıyorum ve büyük sembolümü koyuyorum. B seçeneğine geçtim. 8 üzeri 0, 9 üzeri 0. Az önce bir bilgi vermiştik. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima neye eşitti? 1'e eşitti. Demek ki 8 üzeri 0'da 9 üzeri 0'da 1 olacağından dolayı buraya eşitlik sembolünü koymam gerekiyor. Geçtim C seçeneğine. 4'ün 4. kuvveti, 7'nin 4. kuvveti. Kuvvetler eşit, tabanlara bakıyorum. Tabanı küçük olan daha küçük olacağından ve 4 7'den daha küçük olduğuna göre burada sembolüm ne olacaktır? Küçük sembolü olacaktır. 4'ün 4. kuvveti 7'nin 4. kuvvetinden daha küçük gelecektir ve D seçeneğine bakacak olursam 10 üzeri 7 ile 9 üzeri 7'yi karşılaştırmamı istiyor. Üsler eşit, tabanı büyük olan daha büyüktür demiştik. 19'dan daha büyük olduğuna göre 10 üzeri 7 de 9 üzeri 7'den daha büyük bir sayıdır şeklinde yorumluyorsunuz ve sembollerinizi koyuyorsunuz arkadaşlar.
Sıralamamızdan ve üslü ifadelerden bahsettikten sonra konu değerlendirme testlerimize gelip oradaki sorularımızı çözerek pekiştirme yapabiliriz. Birinci soruyla başlıyorum. 8 çarpı 8 çarpı 8 çarpı 8 kaç tane 8 var burada arkadaşlar, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane 8 var. Ben bunu üslü ifadeyle daha rahat gösterebilmek için nasıl yazmam gerektiğini biliyorum. 8 üzeri 5 şeklinde. Bana soruda ne diyor? Bu ifade 8 üzeri a'ya eşittir diyor. Demek ki a değerimin ne olması gerekiyormuş? 5'e yani A seçeneğine eşit olması gerekiyormuş diyeceksiniz. Bir sonraki sorum. Aşağıda verilen üslü niceliklerden hangisinin değeri yanlıştır diyor. Tek tek tüm şıkları bir inceleyelim. 7 üzeri 1 7. Doğrudur. Bir sayının birinci kuvveti her zaman kendisine eşittir. B seçeneğinde 3 üzeri 0 3'tür diyor. Biz az önce 3'ün ve tüm sayıların sıfırıncı kuvvetinin ne olacağını söylemiştik. 1'e eşit olacağını söylemiştik. O halde yanlış olan B seçeneğidir. Yine de C ve D seçeneklerini inceleyelim. 1'in 9. kuvveti 1'e eşittir. Evet, 1'in her kuvveti 1'e eşittir. D seçeneğinde 5'in karesi 25'tir diyor. 5'in karesi demek 5 ile 5'i çarpmak demek. 5 kere 5 25 olacaktır. O halde D seçeneği de doğrudur. Bir sonraki sorumuzda 10'un 12. kuvveti işleminin sonucunda kaç tane sıfır vardır diye soruyor. Neydi kuralımız? Kuvvet kadar sıfır yazmamız gerekiyordu. Yani kuvvetimiz 12 olduğuna göre 12 tane sıfır yazmam gerekiyor. Cevabımız C seçeneği oluyor. 6. soruda 9 çarpı 10 üzeri 9 işleminin sonucu kaç basamaklıdır diye sormuş arkadaşlar. Bu şu demektir. 9'un yanında 9 tane sıfır bulunacaktır demektir. 9 ile 10 üzeri 9'u çarptığımda 9 rakamının yanında 9 sıfır bulunacak. 9'u da dahil ettiğimizde haliyle 10 basamaklı bir sayı oluşturmuş olacağız ve cevabımız B seçeneği olacaktır. İlk 4 sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. N eşittir 3 için 2 üzeri n ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yani ne diyor bana? 2 üzeri n ifadesinde n gördüğün yere 3 yaz. 2 üzeri 3'ü hesapla. 2 üzeri 3 demek 2 sayısını yan yana 3 tane yazıp çarpmak demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. O halde cevabınız C seçeneği. Dördüncü sorumuzda yine bir işlem sorusu. 6'nın karesi eksi 3'ün küpü artı 1 üzeri 19 işleminin sonucunu istiyor sizden. Tek tek hesaplayalım. 6'nın karesi demek 6 çarpı 6'dan 36. 3'ün küpü. Yan yana 3 tane 3'ü yaz, çarp demek. 3 kere 3 9, 9 çarpı 3 27. Son olarak 1 üzeri 19'a bakıyorum. 1'in her kuvveti neye eşitti arkadaşlar? 1'e eşitti. O halde işlem artık benim için şuna dönüştü. 36 eksi 27 artı 1. 36'dan 27 çıkartıyorum. 9. 9'a 1 ekliyorum. Cevabım 10, yani D seçeneği oluyor. Bir sonraki sorumuzda 1 üzeri 21, 3 üzeri 4, 2 üzeri 6 ve 7 üzeri 2 sayılarından hangisi en büyüktür diye sormuş. Hesaplayalım. 1 üzeri 21 sayısı kaça eşittir? 1'e eşittir. 3 üzeri 4 ne demek? 4 tane 3 sayısını yan yana yaz ve çarp. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 neyi verdi? 81 sayısını verdi. Sonra 2 üzeri 6'mız var. 2 üzeri 6'yı hesaplayabilmek için yan yana 6 tane 2'yi yazıp ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. Yapalım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 çarpı 2 32 ve 32 ile 2'yi çarpacak olursanız 2 üzeri 6 üslü ifadesini 64 olarak hesaplayacaksınız. Son olarak 7'nin karesine bakmamız gerekiyor. 7'nin karesi demek 7 çarpı 7 yani 49 demektir. Aradığım şey neydi arkadaşlar? Hangisi en büyüktür? 1, 81, 64 ve 49 sayıları arasında en büyük olan 81 yani 3 üzeri 4 B seçeneği olacaktır diyorsunuz. Devam edelim bir sonraki örneğimizle. A sayısı 2, B sayısı 5 olduğuna göre A üzeri B ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Yani tabana A'yı yaz, 2'yi yaz, kuvvete 5'i yaz. Yani B gördüğün yere 5 yaz diyor. 2 üzeri 5'i hesapla diyor. 2 üzeri 5 demek ne demek arkadaşlar? 5 tane 2'nin yan yana çarpılması demek. Bu da hangi şıkkımızda verilmiş? A seçeneğinde verilmiş. Burada yapmamanız gereken en önemli hata. Onu da burada bir tekrar üzerinde duralım. 2 üzeri 5 demek 2 çarpı 5'ten 10 demek değildir. Veya 2 üzeri 5 demek 5'i 2 defa çarp demek değildir. Buradaki karışıklığı yaşamamak adına çok tekrar ve çok soru çözmeniz lazım. Veya 2 üzeri 5, 5 tane 2'yi yan yana toplamak demek değildir. 5 tane 2'yi yan yana çarpmak yani A seçeneğinde olduğu gibi göstermek demektir arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizle devam edelim. Güzel bir sorumuz var. Yukarıda üslü ifade ile ilgili bilgilendirmeler verilmiş. Üslü ifadenin ne olduğundan bahsetmiş. Aşağıdaki sorumuzu okuyoruz.
Yukarıdaki 8 eş dilime bölünmüş dairenin bir dilimi hariç tüm dilimlerinde birer üslü ifade yazılıdır. Mavi boyalı dilimlerde yazan üslü ifadelerin değerlerinin toplamı ile yeşil boyalı dilimlerde yazan üslü ifadelerin değerlerinin toplamının birbirine eşit olması için boş olan dilime hangi üslü ifade yazılmalıdır diye soruyor. İlk olarak yazalım. Şurası maviler olsun. Şuraya da yeşillerdeki sayısal değerlerimizi yazacağız. Mavi ile başlıyorum. 1 üzeri 10 var. Sonra 6'nın karesi var. Sonra 2 üzeri 3 var ve son olarak 5 üzeri 1 var. 1'in 10. kuvveti 1'e eşitti. 6'nın karesi demek 6'yı 2 defa yan yana çarp, yani 36'yı bul demek. 2 üzeri 3 yan yana 3 tane 2'yi çarpmak demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Son olarak 5 üzeri 1. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir demiştik. Yani 1, 36, 8 ve 5 sayıları oluşuyormuş mavi bölgelerde. Toplayacak olursanız arkadaşlar 36, 1, 37 oldu. 8 ekledik. 5 daha ekleyecek olursak mavi bölgedeki toplam sayınız 50 olarak gelecekmiş. Şimdi geçiyorum yeşil bölgeye. Yeşil bölgedeki sayısal değerlerimize bir bakalım. 4'ün karesi var. 4 üzeri 2'yi yazdım. 2'nin küpü var. 2 üzeri 3'ü yazdım. 1'in 72. kuvveti var. Onu da yazdım. Bir de en sonda bir boşluk var. Zaten aradığım şey buradaki yeşil bölgeydi. Hesaplayalım. 4'ün karesi 4 çarpı 4 demektir. Yani 16. 2 üzeri 3. 3 defa 2'yi yan yana çarpmak demektir. Kaldı ki az önce zaten hesaplamıştık. 8 olacak. 1 üzeri 72 de 1'e eşit. Şimdi fazladan bir bölgemiz daha var. Ama bakalım bu elimizdeki bölgelerin toplamı kaç edecek? Toplayalım. 16, 8 ve 1'i toplayacak olursak 25 gelecektir toplamları. Yani sorduğum soru şu artık. Ben boşta kalan kısma ne yazmalıyım ki 25'e eklediğimde 50 sonucunu, yani mavi bölgenin toplam alanına eşit olsun. Denklemsel yani matematiksel olarak gösterecek olursak mavi bölge 50 idi. Yeşil bölgede şimdilik 25 toplamı vardı. Buna ne kadarlık bir ekleme yaptığımızda ikisi birbirine eşit olacaktır. 25'e ne eklersek 50 olur. Demek ki son kalan bölgede yine 25 kadarmış. Bana cevaplardan 25 seçeneği lazım. Bakıyorum şıklarıma. A seçeneğinde 5 üzeri 1. 25 midir? Hayır. B seçeneğinde 5'in karesi var. Yani 5 çarpı 5 25 demektir. O halde aradığım seçenek B seçeneğidir. Son kalan yeşil bölgeye 5'in karesi yazarsam mavi bölge ve yeşil bölgedeki üslü ifadelerin toplam sayıları birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Diyoruz ve bir sonraki örneğimize geçiyoruz.
Ayten öğretmen tahtaya aşağıdaki iki tabloyu çizip öğrencilerinden tablo 1'den seçecekleri farklı iki rakamdan birini taban, diğerini üs olarak yazarak elde edilebilecek üslü ifadelerin değerini bulup tablo 2'deki boş yerlere yazmasını istiyormuş. Tablo 1'e bakıyorum. 2, 3 ve 5 rakamları var. Tablo 2'yi dolduracağız. Aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin tablo 2'ye yazacağı sayılardan birisidir diye sormuş. Yani tablo 1'deki sayıları kullanacağım ve aşağıdaki sayılardan bir tanesini oluşturacağım. Düşünelim. A seçeneğiyle başlıyorum. 16'yı oluşturabilmem için benim hangi rakamlara ihtiyacım var? Önce onu düşüneceğim. 16'yı oluşturabilmek için işte 16 üzeri 1 diyebilirim veya başka 16 2 üzeri 4 demektir veya 4'ün karesi demektir. Fakat dikkat edin, tablo 1'de ne 16 sayısı var, ne 1 rakamı var, ne 4 rakamı var. Haliyle bunu ne yapamıyorum? Oluşturamıyorum. Elimde mevcut bulunan rakamlarla bu sayı oluşmaz. 27'yi düşünelim. 27 sayısını oluşturabilmek için 27'nin birinci kuvveti de diyebilirsiniz veya 3'ün 3. kuvveti de diyebilirsiniz. Ama tabloda ne 27 var ne de 2 tane 3 rakamı var. Bir tane var ama onu tek seferde kullanabileceğim. Yani 27 sayısında tablo 1'deki rakamlarla bulamayacağım. Geçiyorum 125'e. 125 dediğim sayı arkadaşlar 5'in 3. kuvvetidir. Yazalım. 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25. 25 ile 5'i çarptım, 125'i elde ettim. Peki tablo 1'deki sayılarla 125 sayısını oluşturabilir miyim? Evet. 5 de mevcut, 3 de mevcut. 5'i taban, 3'ü üs yani kuvvet olarak kullanacak olursam C seçeneğindeki 125 sayısını elde edip tablo 2'ye 125 sayısını yazabilirim diyorum arkadaşlar. Cevabınız C seçeneği oldu. Devam ediyoruz bir sonraki örneğimizle. Bir tuğla fabrikası bir inşaat firmasının vermiş olduğu tuğla siparişlerini aynı miktarda tuğla taşıyabilen 4 farklı tır ile göndermiştir. Yani bu tırlarınız özdeş, birbirleriyle aynı miktarda eşya taşıyabiliyorlar. Aşağıdaki tabloda bu tırların fabrikadan çıkarken ve fabrikaya geri döndüklerinde depolarındaki yakıt miktarları verilmiştir diyor. Buna göre hangi tırın harcadığı yakıt miktarı en azdır? Şimdi şunu düşünmemiz lazım. Harcadığı yakıt miktarını nasıl hesaplayacağız? Fabrikadan çıkarken deposunda bulunan yakıt miktarı var. Fabrikaya geri döndüğünde deposundaki yakıt miktarı var. Ben çıkarkenki yakıt miktarından geriye döndüğü zamanki yakıt miktarını çıkartacak olursam otomatikman kullanmış olduğu yakıt miktarını hesaplamış olacağım, değil mi? O halde verilen üslü ifadeleri önce bir sayısal değer olarak yazalım. Ondan sonra aralarındaki farklardan ne kadar yakıt kullandıklarını hesaplayalım arkadaşlar. 3 üzeri 4 ile başlayacağız. 3 üzeri 4'ün kaç olduğunu hesaplayalım.
3 üzeri 4 demek yan yana 3 sayısını 4 defa yazıp çarp demek, doğru muyuz? Haliyle 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3'ten burası 81 olarak geldi. 2 üzeri 6'yı az önce hesaplamıştık. 6 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpılmasından 64 olarak geldi. 4 üzeri 3 yan yana 3 tane 4'ün yazılıp çarpılması. 4 kere 4 16, 16 ile 4'ü çarptım. 64'ü buldum ve son olarak 7'nin karesi 7 çarpı 7'den 49 olarak buldum. 1, 2, 3 ve 4. tırların çıkarkenki yakıt miktarlarını hesapladım. Şimdi gelelim dönüşteki yakıt miktarlarına. 2 üzeri 5. 5 defa 2'nin yan yana yazılıp çarpılması. 1, 2, 3, 4, 5 diyorum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Yani 2 üzeri 5 tekrar 2 ile çarpıldığında 32 değerini aldı. 5'in karesi 2 defa 5'in yan yana çarpılmasından 25. 3'ün küpü 3 tane 3'ün yan yana çarpılmasından 27 ve son olarak 2 üzeri 4, 4 tane 2'nin yan yana çarpılmasıyla ne olarak gelecek arkadaşlar? 16 olarak gelecek. Geçtim artık çıkarma işlemine. Birinci tır giderken 81 litre benzinle gitti. Dönüşteki yakıt miktarı 32. Demek ki 81 eksi 32'den ne kadar yakıt kullandı? 49 litre yakıt kullandı. İkinci tır 64 litre yakıtla gitti, 25 litre yakıtla geldi. Yani 64 eksi 25'ten ikinci tırımızda 39 litre yakıt kullanmış oldu. Üçüncü tır 64 litrelik yine yakıtla gitti, 27 litrelik yakıtla döndü. Yani 64 eksi 27'den ne oldu? 37 litre yakıt kullandı ve son tırımız 49 eksi 16'dan 33 litre yakıt kullanmış oldu. Benden istenilen neydi arkadaşlar? Hangi tırın harcadığı yakıt miktarı en azdır? Bakıyorum hangisi en az harcamış? 33 litre ile dördüncü tırımız en az miktarda yakıt harcamıştır.